Ben Kader Onaran, Şevket Sümer Mahallesi'nde yaşıyorum. Bu mahallede 6 yıldan beri ben buradayım. Burada başlıca bizim sorunlarımız granül yakan fabrikalar. Bu fabrikalar Avrupa'nın imha edemediği maddeleri, granülleri, plastikleri buraya gönderiyorlar ve ayrıyeten üstüne para vererek Türkiye'ye gönderiyorlar. Onlar da direktman buraya geliyor, burada imha ediliyor. Bu granül maddesi başlıca kanser yapan, nefes darlığı, kanser, kalp damar hastalıkları, astım ve bronşite yol açan hastalıklar. Ve ayrıyetten yeni bir zararını da biz mahalleli olarak fark ettik. Bu son 2-3 aydan beri bu çıkan duman, siyah dumanlar havada asılı kalıyor. Bunlar zamanla aşağıya düştüğü zaman biz çamaşırlarımızı balkonlara astığımız zaman, sonra giyildiğimiz zaman bu sefer cildimizde kaşıntılar, yaralar oluşmaya başladı ve bu mahallemizdeki herkeste olmaya başladı. Ayrıca çocuklarımız hastaneye gittiği zaman doktorlar diyor ki özellikle konulan teşhis oksijen yetersizliği, astım ve bronşitten ve doktorlar bile şaşırıyor, diyor siz nerede yaşıyorsunuz ki oksijen yetersizliğinden bu çocuklar buraya kadar gelebiliyor diye. Biz yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz. Başkanlarımızdan daha önce kendi AK Parti olsun, MHP'nin başkanları olsun, onlara biz defalarca gittik, mahalle olarak eylemler yaptık, eylemler düzenledik. Hiçbir sonuç alamadık. Şimdi zaten bu fabrikalar özellikle akşamı bekliyorlar. Akşam 11-12'den sonra yakmaya başlıyorlar. Sabaha kadar aralıksız, sabah 5.30-6, en geç 7'ye kadar bunlar yakıyor ki insanların uyku halinde. Yani fark etmesinler diye. Mahallemizde son bir seneden beri kanser vakaları çoğaldı. Bunlar doktor raporlarıyla da hepsi belirlendi. Benim talebim sadece çocuklarımızın sağlığına kavuşmaları. Çünkü geleceğimiz çocuklarımızı biz koruyamıyoruz. Nasıl koruyamıyoruz? Şimdi değilse bir 3 sene 5 sene sonra bu çocuklarımız kanserle pençeleşecekler. Şimdiki belediyelerimizden de olsun bu fabrikaların kapatılması için acil müdahale. Çünkü oksijen yetersizliğinden çocuklarımız her gün hastanede ve ağızlarında burunlarında yaralar oluyor bu çocukların. Yani biz en acil şekilde bu fabrikaların kapatılmasını mahallece istiyoruz.
Burada açığa çıkan en büyük sorun hava kirliliği. Bu hava kirliliği sıradan bir hava kirliliği değil. Çünkü çok yoğunluklu solunum yolları hastalıkları yayılmış durumda. Yani her kişi, bu civarda oturan her kişi en az ayda bir bu hava kirliliğinden kaynaklanan bir hastalık geçiriyor. İşte kanser etkilerinin arttığı da biliyoruz. İşte hemen yerleşim yeriyle bu fabrika alanları iç içe geçmiş durumda. Yerleşim yerlerinde özellikle akşam saatlerinde yazın dahi birçok ev penceresini açamaz durumda.
Çünkü gelen hava kirliliğini bir kilometre öteden çok rahat hissedebiliyorsun. Nefes alamaz duruma geliyorsun. Siyah bir duman gibi. Bu doğrudan sizin solunum yollarınızı etkiliyor. Yani kendim de bu mahallede oturuyorum ve çok ciddi rahatsızlıklar geçiriyoruz. İşte birçok çocuk bronşit, astım, bu gibi hastalıkları geçirdiği çok açık yani. Fakat ben öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yani ilgili kurumların buraya nasıl izin verildiğinin araştırılması gerekiyor. Burada evet 100'den fazla fabrika var, depo var. Bunların bazıları plastik eritme fabrikası. En büyük sorun da bunlardan kaynaklanıyor. Biz belediye şöyle bir şey dahi önerdik. Yani tamam, bu fabrikaların olması gerektiğini savunuyorsanız, örneğin plastiğin geri dönüşümünün olması gerekiyor ya da hemen yanı başımızda sebze meyve hal kompleksi var. Bunların kasalara doldurulması, yani bu kasanın üretilmesi gerekiyor. Eğer bunlar çok gerekli şeylerse, yapılması gereken şeylerse o zaman bu plastik eritme fabrikalarına bir yer tahsis edilsin. Yerleşim yerlerinden uzak ve teknik açıdan çevreyi etkilemeyecek bir tekniğin geliştirilmesi gerekiyor. Mersin kentinde çok belirgin bir kentsel bölünme var. İşte kentin batısı, daha çok Müftü Deresi'nden batıya gittiğimiz zaman şehir hayatının, şehir gündelik hayatının geçeceği bir alan olarak belirlenmişken işte Müftü Deresi'nin doğusu ve özellikle Akdeniz sınırları tamamen sanayi, organize alanına ve bir şekilde kentin geri alanının inşa edildiği bir yer. Buralarda büyük oranda Kürt mahalleler. Kürtlerin 90'larda köy yakılmalarından sonra gelip yerleştiği bu mahalleler ve burada kendi işte gündelik hayat pratiklerini ve kültürlerine uygun bir mahalleler inşa etmişken şimdi fabrikalaşmayla karşı karşıya yoğun bir çevre sorunu, işte bunun başında da hava kirliliği geliyor. Bununla karşı karşıyalar. Bu yüzden de mahallelerden göç etme de yoğunlaştı. Ancak biz şunu biliyoruz, yani mahallelerden kim göç ediyor? Belirli bir ekonomik seviye elde etmiş, göç etme imkanını elde etmiş kişiler. Diğer yandan hayatı işte ıskartaya çıkartılmış olarak ilan edilen bir kesim yoksullukla karşı karşıya ve bu mahallelerde kalmaya devam etmek zorunda. Bizim talebimiz doğrudan yerleşim yerlerinin dışına çıkarılması bu fabrikalar. Yani biz burada oturmaya devam edeceğiz. Gidecek başka bir yerimiz yok. Bizim burada hava kirliliğine maruz kalmadan yeterli oksijenle, yeterli temiz çevrede yaşayabileceğimiz bir alanın sağlanması, bu fabrikaların bu yerleşim yerlerinin dışına çıkartılması.